Yıldız güncesini dolduruyorum. Bölüm bir. Giriş kısmında anlamlı bir cümleyle başlamak istedim kitaba. Yıldızlar arası zaman kavramı ve ışık hızının ilk sayfada ne olduğunu anlattım. Işık hızıyla seyahat edersek nerelere, ne, hangi vakitte, ne kadar uzaklıkta olduklarını teker teker burada bazı birkaç tane gezegenlerle ve kara deliklerle, özellikle Interstellar'daki Miller gezegeninin ve Ton altı yüz on sekizi göze aldım. Burada da evrenin oluşumunu zaten teker teker adımlarla gösteriyor. Kuantum dalgalanmalar, sonra şişme, sonra işte ışıkların zart zurt etmesi falan filan. <laughs> Bir de öte gezegenler, böyle insanlığın tahmin edemeyeceği, mesela buna Interstellar'daki Miller gezegeni de dahil, çok fazla Miller gezegeninden söz ettik burada ama olsun. Ve gökyüzüne baktığında ne bileyim gidiyorsun, çok uzak bir şey yıldızı görüyorsun. İsmini bilmediğimiz herhangi bir yıldız olsun. İki ışık yılı mesafe olsun. Bu onun aslında iki ışık yılı önceki hali oluyor. Sen aslında yukarı baktığında geçmişi görüyorsun. Soru işareti burada sonraki videomuzun konusu oluyor. Ve burada da videoyu bitiriyoruz. Devamı için takipte kalın.